Bu ne abi?
Ne, neye benziyor?
Yok abi, bu neye kurban olayım la?
Helikoptere benziyor abi.
Ya. Güzel Power Rangers'a benziyor.
Robocop'a benzettim, Çevik Kuvvet'e benzettim.
Başkentli uzun uzun baktı. Hayal gücünü zorladı ama yine de işin içinden çıkamadı. doksanların efsane çizgi film karakteri Transformers'ı heykel olarak şehirlerinde görenler şaştı kaldı.
Neye benzettik bunu? Güzel bir robot resmi var burada.
Görüntü sizi yanıltmasın. Cybertron gezegeninde değiliz. Başkent Ankara'dayız. Bu otorobot da başkentin son gözdesi. Bakmayın şimdilik tek başına durduğuna. Yakında on dokuz arkadaşıyla birlikte başkentin çeşitli yerlerinde gövde gösterisi yapacak.
Abi bu nedir ya? Her defasında yeni icat çıkarıyorlar ya.
Makinelerin yükselişini andıran robot aslında Melih Gökçek'in prestij projem dediği Anka Park'ın yirmi robotundan biri. Ama robotu parkta değil de yolda görenler şaka sandı. Anlam veremedi.
Anlamsız bir şey. Ülkemizle özdeşen bir şey değil. Milli bir kahramanımız değil. Ne diyeyim?
Şunun yerine diyorum bir fiskiye koyup suyu içseydi. Yani yazık günah şuna harcanan paraya.
Robotları ilk olarak Gökçek sosyal medya hesabından hangisi daha yakışıklı diyerek görücüye çıkarmıştı. Efsane kahramanlar Atatürk Orman Çiftliği kavşağında Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na komşu olarak hayat bulunca espriler eksik olmadı.
Saray koruyacağı söyleniyor. Öyle bir espri dolaşıyor da.
Ekranlardan Transformers'a alışık olsalar da Ankaralılar yeni heykelini şimdilik pek benimsemiş gözükmüyor.